Okumadayız. Ne kadar havalı. Ne şanslısın.
Bakalım burada ne varmış. Aman tanrım, bir bomba var, bir saniye. Gerçek mi? Hmm, çikolata gibi kokuyor. Doğru. Sıradan dinamit değil, yenilebilir bir dinamit. Ne kadar güzel ve lezzetli. Vay, vay. Bu gerçek bir hediye. Çok sevdim. Harika, şanslı. Uzun zamandır çikolata yemedim. Ben o kadar lezzetli yiyor ki. Bunu da öğrenmek istiyorum. Hmm, şuna bak. Hatta uzaktan kumanda bile çikolatadan yapılmış. Vay, ne kadar lezzetli. Hmm, çok iyi. Ve senin kloşun altında tıkırdayan şey ne? Bilmiyorum. Hayal etmek bile daha korkunç. Vay canına. Bu gerçek bir dinamit. elli yedi saniye içinde patlayacak. Ne oldu? Ah, çığlıkları duyuyorum. Görünüşe göre Supergirl burada. Panik yapmayın arkadaşlar. Görünüşe göre bölgenizde şüpheli bir etkinlik fark edilmiş. Merak etmeyin, sizi kurtaracağım. Tamam, dinamit hakkında unuttum. Etkisiz hale getirilebilir. Hadi, hadi, dur, tik tak etme. Birine söylüyorum, dur dur. Sanırım hızımı artırdım burada. Eyvah. Üzgünüm, sanırım çıkma zamanı geldi, yoksa patlayacağım. Hoşça kalın.
Bize hiç yardımcı olmadı.
Ama sadece daha kötü hale getirdi. Ah, sakin ol. Bir fikrim var. Hadi. Iı. Yine de işe yaramayacak. Pekala, Pikachu'ya ne dersin? Neden bir oyuncağa ihtiyacın var? Haklısın. Peki ya bir testere? İyi şeyler. Tehlikeli. Tamam. Benim de şey, bu kerpetenlerim var. Evet. Evet. İhtiyacımız olan bu. Bakalım, hangi teli kesmeliyim? Keşke doğru tahmin edebilse. Ah, hadi. Belki mavi olan. Evet, onu yapacağım. Ne? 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 Ah, her şey yolunda mı?
Tamam, harika.
Oh, kokuyor ve hala oyunu. Ah!
Bunlar çikolata.
Ha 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 ha. Bu harika, muhteşem.
Hazır mısın? O zaman açıyorum. Vay canına. Şans eseri bir iPhone aldım.
Vay, ben de. Hı, bu garip.
Aynı şeyi aldık. Peki, bakalım. Vay, şuna bak. Ama nedense düğmeler çalışmıyor. Hıh, belli ki iPhone'um çikolatadan yapılmış. Ne kadar tatlı. Vay, hangi iPhone modeline sahip olduğuma bakalım.
Ah, gerçek bir tane var. Ve hatta havalı bir kamera ile. Nasıl görünüyorum? Oh merhaba. Rahatsız etme beni Eli. Selfie çekiyorum. Hmm, tamam. Peki ya şaka yaparsak? Bu?
Ben halkım.
Aa, anne beni kurtar. Kim o? Ah, hayır, iPhone'um bozuldu. Ne korkunç. Şaka başarılı oldu. Ally, üzgünüm. Eğlenceliydi. iPhone'um artık açılmıyor. Tamamen bozuldu. Ama en azından Ellie'yi nasıl şaka yapacağımı biliyorum. Evet. Hey, öz çekim yapmak mı istedin? İstersen iPhone'larımızı değiştirebiliriz. Ciddi misin? Hadi yapalım. Al bakalım. Peki, teşekkür ederim. Hey, ne oldu? Neden çalışmıyor? Ve bozulmuş. Ne kadar lezzetli. Bu adil değil. Geri ver. Zaten neredeyse her şeyi yemiş. Çok küçük bir parça kaldı. Ne biçim yalancı. Hmm, acaba bir iPhone'a bağlarsan ne olur? Bunu denemeliyiz. Sadece böyle mi?
Vay, vay ne kadar havalı.
İnanılmaz. Hmm, hurra, ben bir dahiyim.
Bye.
Hehe. Benimki de bağlanmalı. Belki onarılabilir.
Abone ol.
Aa, elektrik çarpıyor.
Ne kadar havalı bir görünümün var. Çok komik. Aç kapıyı.
Vay bak, bir Kinder aldım. Hem de bir değil altı tane. Vay ben de. Bir yanlışlık olmalı. Bilmiyorum ne istersen Eli. Ama daha fazla beklemek istemiyorum ve hepsini deneyeceğim.
Ciddi misin? Gerçekten mi?
Harika. İçinde ne olduğunu merak ediyorum.
Evet. Ah.
İçinde şekerlemeler var. Ne büyük bir şans.
Aa.
Vay, benim de Kinderlarımın olması iyi. Bekle, aslında neye sahip olduğuma bir bakalım. Aman tanrım, içinde gerçekten bir yumurta var ve çiğ. Bu bir şaka. Belki bu ya da en azından bu yumurta da çikolatalı olur. Bakalım. Aman, bu da çiğ ve iğrenç. Zavallı Ali. Ne kadar şanssız, ne karmaşa. Vay.
Bu biraz ondan. Neden bunu kullanmıyorsun?
Hala dört akşam yemeğim var ve hepsinde tatlı var. Bu da hatta marmelatlı. Harika.
Ah, bayılıyorum onlara. Burada ne var? Kinder çikolatalı toplarla birlikte geliyor. Çok tatlı ve lezzetliler. Ah, ben de istiyorum. Hey, benimle de paylaşır mısın lütfen?
Çok havalı. Lütfen bana söyle.
Uh, hayır. Rüya görüyorsun değil mi?
Garipsin.
Ah, ne yazık. Aklıma bir fikir geldi. Sanırım yeni bir şaka zamanı. Şimdi bir şaka yapacağım. Yumurtaları değiştirmek ve biraz beklemek gerekiyor. Hmm. Başka bir tane. Bekle. Mesele ne?
Bu olacak. Sıcak.
Çiğ mi? Şaka başarılı oldu. Eli, beni kandırdın. Tamam, sorun yok. Görünüşe göre bu senin yumurtan. O zaman yakala. Ah, hayır. Ah. Şimdi anladım. Bu bir şaka. Pek komik değil. Doğru. Yumurtalarını ye tatlım. Tamam. Gerçekten bunu yapmak istemiyorum.
Yemek yapmayı sevmem.
Ah. Olmaz. Ah, doğru. Onları pişirebilirim. Şimdi bu yumurtalar iştah açıcı bir sahanda yumurta olacak. Ve ben de keyifle yiyeceğim. Oo, ne kadar havalı. Eli her şeyi düşündü. Peki, peki. Şuna bak. Bunu pişireceğim ve çok lezzetli olacak. Vay. Vay be, harika fikir Eli. Benimle paylaşır mısın? Ah hayır Annie. Ah, ne yazık. Oh, burada harika bir fikrin olduğunu düşünüyorum. Hı hı. Ve şimdi yumurtamı çevireceğim. Ha, bu çok eğlenceli olacak. Ne?
Hayır. Aa, şimdi yandım. Hiç komik değil.
Ah, ne kadar güzel bir koku. Beğendin mi?
Tabii ki. Kim daha iyi çizerse o kazanır.
Alırız.
Vay. Çizim.
Gerçekten büyük bir keyif. Önce hamuru yapacağım ve şimdi tüm malzemeler. Sulu pepperoni, siyah zeytin ve tabii ki daha fazla peynir. Neredeyse bitti. Kürek nerede? Ha, işte burada. Pankeki çevirmem zamanı geldi. Nasıl olmuş bir bakalım. Harika. Çarşamba, neden sen çizmiyorsun?
Ha?
Hadi.
Daha iyi bir fikrim var. Hamurla başlayacağız. Haydi dökelim.
Ne yapıyorsun? Bu bir pizza mı?
Bu hepsi değil Enid. Harika bir pizza yapmak için tüm malzemeleri ayrı ayrı çizeceğim ve pizzayı bir şef gibi pişireceğim.
Ah, ne?
Şimdi ay kahvaltı.
Şi.
Hep koşar.
Biraz yeşil biber.
Süre doldu. Pizzalarınızı gösterin. Muhteşem. Peki ya Wednesday nasıl gidiyor? Bu krep pizza gibi görünmüyor. Kazanan yine içinde. Yaşasın. Bekle, model. Anlamıyorsun. Şimdi gözlerinizin önünde pizza pişireceğim.
İşte böyle. Ve işim bitti. İşte buyur.
Şey, vay bekle. Ve şimdi kazanan Wednesday. Bu harika bir eş. Zafer senin. Teşekkür ederim hanımefendi. Afiyet olsun. Şanslı Wednesday.
Evet, ben de pizzayı severim. Hmm.
Ne güzel bir koku. Ay. Beğendim. Çok lezzetli.
Ve kaybettiğime üzüldüm ama en azından pizza şeklinde bir pankekim var. Bu da güzel.
Hmm, nefis.
Bir pasta ile.
Tek boynuzlu atlar benim hayalim.
Bu
Ah, üzgünüm kızlar.
Bir sonraki göreviniz önünüzde. Harika pasta.
Ne? Ne harika. Şimdi başlayabilirsin. Ne derseniz hanımefendi. Gerçekten kazanmak istiyorum. Bu yüzden her şeyi çok güzel ve mükemmel yapmak istiyorum. Çarşamba zor bir rakip. Onu yenmek için çok uğraşmanız gerekecek. Neredeyse bitti. Daha fazla pembe lazım. Sadece böyle mi? Süre doldu. Sadece yarısını çizebildim. Wednesday parçalarımızı birleştirip bu meydan okumayı birlikte kazanalım.
İyi fikir Enid. Beğendim.
Bravo kızlar. İyi iş çıkardınız. İkiniz de kazandınız. Yaşasın. Kazandık. Hurra! Tebrikler. İşte ödülünüz. Teşekkürler. Wednesday, hadi ödülü aramızda paylaşalım. Ben pembe yarıyı yiyeceğim. Sen de siyah yarıyı yiyebilirsin.
Katılıyorum. Bu beyzbol sopası harika.
Ve bu unicorn'u çok beğendim. Ne kadar tatlı ve lezzetli. Çok iyi. Yeni görev, kontrol panelinde Pikachu. Kim daha iyi çizerse o kazanacak. Zaman akıyor.
Olamaz. Beni yenemezsin.
Flossie.
O konuda ben hep böyle çizimlerde iyiyimdir. En iyi Pikachu'yu çizeceğim ve ödülü alacağım. Yeterince iyi mi?
Şarkı söyle.
Yoksa daha mı iyi? Bu olamaz.
Kaybedemem. Yine de daha iyi yapacağım.
Kızlar, bunu açın.
Aman.
Aa, o.
Michael, merhaba.
Oy. Pikachu'ma bakın. Aferin, Enid.
Sanırım bir hata yaptım ve krepimi mahvettim.
Üzgünüm.
Ah, ne yazık ki çarşamba kötü sonuçlandı. Enid kazandı. Yaşasın oh. Pes et Wednesday. Ha, herkes hazır mı? Yeni ödeviniz bir iguana. Ne tatlı. Kim daha iyi çizerse o alacak.
Bırak!
Denemek zorundasın. Görünüşe göre iyi oldu. Bak, taslağım mükemmel. Şimdi renklendirmem gerekiyor. Asıl mesele her şeyi tam olarak yapmak. Enid nasıl yapıyor acaba?
Rüya görüyorum.
Beynini kullanıyor mu?
Iguana beni tekrar kazanmak istiyor.
Teşekkürler. Yardımına ihtiyacım var.
Hey Enid, merhaba. Hello.
Hey, ocağı kapattın mı? Harika iş çıkardın.
Şimdi kesinlikle kazanacağım.
Çarşamba, bu istediğim şey değildi. Ya sen, Enid?
Ah!
Neredeyse bitirdim. Hadi pankeki çevirelim.
Pişmemiş. Ne oluyor?
Wapening. Bir saniye bekleyin. Ah, benim iguanam. Yani Enid, çarşamba kazandı. Ne kadar garip görünse de. Şimdi, sonraki göreviniz bu güzel elbiseyi çizmek. Kim çizerse o alır.
Of, bu kadar. Bu korkunç bir elbise. Bir büyük kitabı okumayı tercih ederim.
Çarşambanın bu kadar belli olmaktan hoşlanmıyor.
Kazanmam için her türlü şansı sahibim. Yaşasın!
Hiçbir şey. İstersen bu elbiseyi kendin dene ama beni ikna etmeye çalışma.
Sadece beni oyalama lütfen.
Neredeyse bitirdim. Pembe elbisem. Süre doldu. İşinizi gösterin. Güzel. Bak, pankeki çeviriyorum ve elbise hazır. Bu iyi. Yeni başlayan biri için. Ne? Bu nasıl? Üzgünüm. Daha iyisini yapabilirsin. Çarşambaya ne dersin? Mükemmel. Çarşamba kazanıyor. Kesinlikle.
Ne? Hayır, ben çizmedim.
Ah hayır.
Ay, sana çok yakışmış Wednesday. Ne korku ama. Lütfen beni kurtar.
Yemek yemeyi çok istiyordum ve sadece bir pizza aldım. Yazık. Ben de sana çok üzüldüm ama niyeyse ki çok daha fazla pizzam var. Sen de mi? O zaman kulemi henüz görmemişsin. Bak o kadar çok pizza var ki gökyüzüne kadar uzanıyor. Ama önce en az şanslı olan yiyor. Yani Diana.
Come on!
Yeter ama bu hiç komik değil. Önce ben yiyeceğimi biliyorum zaten. Ve bunun için çok mutluyum. Sade bir pizzam olsa da hala çok lezzetli ve sıcak.
Peynirin nasıl uzandığına baksanıza. Güzellik. Parmaklarını yersin. Hey, nereye çöp attığına dikkat et. Ne fark eder ki? Önemli olan benim için lezzetli olması. Yeter, kes şunu. Tamam, senden bıktım artık. Artıkları bana mı atmaya karar verdin? Al cevabını işte. Çok komiksiniz ve sadece bana kimse dokunmuyor. Bu arada benim de pizza yemem zamanı. Evet Diana, haklıydın. Pizza çok lezzetli. Bir fikrim var. Ellerinizi kirletmeden çok kolay bir şekilde nasıl yiyebileceğinizi biliyorum. Lavaş ekmek gibi katlayabilirsiniz. Şimdi hem lezzetli hem de kolay. Hmm, ne kadar lezzetli yiyorsun. Bakın şimdi size pizzayı ne kadar çabuk yiyebileceğinizi göstereceğim. Nasıl peki? Bu çok havalı. Vay canına, bu kadar pizzanın bir kişinin ağzına sığabileceğini hiç düşünmemiştim. Tabii ki sığabilir. Dahası böylelikle aynı anda birkaç pizza yiyebilirim. Görünüşe göre işler planladığım gibi gitmedi. Şimdi ne yapacağım? Hadi ama neden endişeliyorsun? Şimdi tüm pizzalar bizim oldu ve onu yiyebiliriz. Pizzalarım nerede? Utanmıyor musunuz? Onları yüzsüzce çaldınız hırsızlar. Bize bağırma. Çok açtık sadece. Sonunda pizzama başlayabilirim. Bunu çok uzun zamandır bekliyordum. Vay canına! Gerçek kule düşüşü. Aynen. Ama kule basit değil. Çok ama çok lezzetli. Aa, sosis kaldı. Sadece bir tek tak mı? Bir tane şekerle doyamam ki. Elinde bir kutu var. Diana'nın elinde ne olduğuna bak. Evet, bakın ne var bende. Bu sade bir kutu değil, kocaman bir tik tak kutusu. Bu çok havalı. Ama önce Lily yiyor. Biliyorum, kola tadında tik tak var bende ve kolayı çok seviyorum. Lezzetli ama çok az. Mary, şimdi senin sıran. Yaşasın, her zaman lezzetli bir şeyler yemeye hazırım. Bu ne? Şeker neden çıkmıyor? Hemen ağzıma dökülsün. <laughs> Mary tüm şekerlerini kaybetti. İşte biri. Masanın üzerinde olsalar bile onları hala yiyebilirim. Daha doğrusu pipetle içime çekebilirim.
İnanılmaz. Diana, geriye sadece sen kaldın. Yaşasın, sonunda tüm bu tiktakı yiyebilirim.
Wow.
Baksanıza bir sürü. Ne kadar lezzetli. Evet, lezzetli. Belki bizimle de paylaşırsın. Sende de bir sürü var. Paylaşmak mı? Daha neler, o kadar lezzetli ki hepsini kendim yiyeceğim. Kahretsin. Tabii ya, Diana'dan bir kutu bile olsa gizlice nasıl çalacağımı dair bir fikrim var. Eğer bu taraftan elini uzatırsam kesinlikle bunu fark etmeyecek. Mary, elini aç, şimdi tek tak yiyeceğiz. Hey, nereden aldınız onu? Bunlar benim şekerlerim. Peki bittiniz siz. Şeker tabancasından ateşe hazır olun. Alın. Yeter, dur, yalvarıyoruz, kes şunu. Şekerlerimi nasıl çalacağınızı bileceksiniz. Doğru, bize şekerle ateş ediyor. Bunlar da çok lezzetli mermiler. Onları ağzınızla yakalayabilir ve yiyebilirsiniz. Bu daha hiç bir fikir. Alın. Sanırım mermilerim bitmiş. Ya artık yiyecek hiçbir şeyim yok. Ama biz doyduk. Teşekkürler Diana. Oh no! Vay canına, bu kadar sarımsakla ne yapacağım? Aynen, bende de bir sürü. Şansınız yok kızlar, sadece bir sarımsağım var. Ama onu ilk yiyen sensin. Ne olmuş yani? Sanırım onunla çabucak başa çıkabilirim. Şimdi onun kabuğunu temizleyeceğim. Yoksa onunla çok rahatsız edici. Vay canına, bu harika bir yol. Siz ne sanıyordunuz? Şimdi onun çok havalı yemek kalıyor. Oh hayır, böyle iğrenç bir şey yemek istemiyorum. Buruşuk yüzünü görmeliydin. Sana ne yardımcı olmanı biliyor musun? Sarımsak ezici. Onun yardımıyla sarımsak yemek artık bu kadar da tatsız olmayacak. Hadi Leli, ağzını aç. Sana yardım edeceğim ve sarımsağı oraya sıkacağım. Hayır, teşekkürler. Almayayım. Aç ağzını, kendin açmayacaksan sana yardım edeceğim. Nasıl peki? Sarımsağı beğendin mi? Hayır, bu korkunç bir şey. Hayatımda hiç kötü bir şey böyle denemedim. Ay, özür dilerim. Çok pis kokuyor. Şimdi de bu pisliği koklamalıyız. Lili, nefesi kanalizasyon gibi kokmasın diye al bu sakızı. Aa, teşekkürler. Sakıza kesinlikle hayır demem.
İşe yaradı. Şimdi sanki bir sarımsağı hiç yemedim. Şanslısın, zaten sarımsağı yedin ama ben bunu şimdi yapacağım. Ya onu neden yemem gerekir ki? O çok güzel. Boynuma takarsam ve mücevher olarak kullanabilirsem daha iyi olur. Hayır. Kurallara göre onu yemelisin. Öyleyse afiyet olsun. Boncuk fikrinin işe yarayacağını umuyordum. Sen de çok kötüsün Diana. Ama yine de sarımsağı böyle ısırmayacağım. Daha iyi bir fikrim var. Sarımsakları hızlı ve iyice temizlemek için bir bardağa dökmeniz ve iyice sallamanız gerekir. Öyleyse tüm kabuklar orada kalacak ve sarımsaklar temiz haliyle yiyebileceğim.
Wow.
Bakın oldu işte. Deneyebilirim.
Come on!
Ay, Lili haklısın. Sarımsak çok tatsız. Sanki çöp kutusunu yedim. Evet, odanın kokusu da şimdi öyle kokuyor. Ama sorun değil. Böyle iğrenç bir kokuyla bile ne kadar çabuk başa çıkacağımı biliyorum. Hava spreyi bize yardımcı olacak. Koku ağzından çıkana kadar hiçbir şey size yardım etmeyecek. Kahretsin. Şimdi ne yapacağız? Tabii. Eğer nefesin kokuyorsa ona sprey sıkmalısın. İşte. Sanırım sprey bitti. Tamam, koku da gitti. Aynen, koku yok. Tadı berbat ama. Diana, şimdi sarımsak yeme sırası sende. Kızlar yalvarıyorum, tüm bunları yemeyebilir miyim? Yapamazsın, ye, sana inanıyoruz. Umarım kusmam. Şimdilik dayanıyorum. Yine de ben güçlü bir kızım, birkaç dilim sarımsağa dayanabilirim. İğrenç. Yiyemiyorum. Vay canına. Onu kabuğuyla yiyor. Vay be. Çok az kaldı. Bu pislikle başa çıkmalıyım. Dikkatli ol. Çöp atma bize. Bize doğru uçuyor. Umurumda değil. Şu an umurumda olan tek şey nefesimin çöp kovası gibi kokması. Evet, berbat bir koku. Ama bize neyin yardımcı olacağını biliyorum. Eğer bu kokudan kaynağını kapatırsak ondan kurtulacağız. Aa, nefes alamıyorum. Yardım edin, kurtarın. Umarım hayattadır.
Hey!
Tabii hayatta. Sadece bu kokudan bayıldı. İyiyim, hayattayım. Ben iyiyim. Özür dilerim Diana. Bari kokmuyor şimdi.